Merhaba arkadaşlar. Mangallı bir yerde mangal yapıyoruz. Hava da güzel zaten. Bakıyorsunuz. Babam, annem ve şurada da ablam kaçan. <laughs> Ve ben. Merhaba. Tabii bu da ailemiz. Doğaya zarar veren kişilere yok artık. Şimdi şöyle göstereyim. Su mangalla hayatımızı gösteriyoruz işte. Annem, ablam ve babam ve ben, biliyorsunuz ki. Şurada araba var. İşte o bizim. Gördüğünüz gibi mangalla birlikte ablam yapıyoruz. Her şeyi çok iyi yaşıyoruz. Ve böyle gösterelim, doğa çok güzel. Gördüğünüz gibi sular, sular ve sular bizimle geliyor. Su. Bakın şöyle daha çok güzel. <laughs> Gördüğünüz gibi şöyle mangalla birlikte iyi günler yaşıyoruz vallahi. Su mangala bakın. Ho ho. Anne sunu al ya. Sunla beraber. Sunu suna. Ah, yok. Ekmeği neden yok? <laughs> Ekmek değiliz ya. Şöyle göstereyim. Bugün çok şanslıyız. Çünkü tatildeyiz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, sizinle nasıl yaptığımızı biliyorsunuz. Tatile çıkmak budur işte. Havalar, gökler ve anne babamın telefonları, kamera. Dur, tamam. Biz de kamera.
Biz de böyle doğaya gül diyoruz ya. Ya gördünüz. Evet. Gördüğünüz gibi her yer çok güzel ve çok yakışıklıdır. Söyle her yer mis mis mis. <laughs> Yapma abla ya.
Ya ben ne?
Ya yapma. Sonra. Ablam olmasaydı iyi olur. Evet işte. İyi. İyi. Burası söyle. Aa, güzel değil mi? Çok güzel. Burası. Sırası. Sıralar. Ben burayı çok beğeniyorum ve dönüyoruz.
اللي يقولون صاوير لا تحجن على يمه.
Ve bay bay. Bay bay.